Yerel seçimlerden galip ayrılarak Düzce Belediye Başkanı seçilen Doktor Faruk Özlü, Düzce'nin gelecek 50 yılını şekillendirecek projelerini hayata geçirerek Düzce'de yerel bir başarı hikâyesi yazacaklarını söyledi. Belediyecilik anlamında Türkiye'deki tüm belediyelere örnek teşkil edecek çalışmalar yapmak istediğini söyleyen Özlü, “Düzce'yi ortak akılla yönetmeye gayret edeceğim. Düzce'nin bir cazibe merkezi haline gelmesi için birlikte çalışacağız. Unutmayalım ki biz birlikte Düzce'yiz. Herkesi kucaklayacağız. Herkesin fikrini alacağız. Gelecek 5 yılda gece gündüz çalışacağız ve çok daha modern ve yaşanabilir bir Düzce inşa edeceğiz” dedi. Şeffaf olacağını söyleyen Özlü, “Siyasal iletişim dili kullanacağız. Şeffaf olacağız. Yaptığımız her şeyi açık net paylaşacağız. Gizli kapaklı, alacakaranlık bir şey olmayacak. Projelerimizde önce uzmanlara, sonra konunun muhataplarına ve halka danışacağız. İstişare mekanizması sürekli açık olacak. Kim Düzce için bir şey yapmak istiyorsa, bir projesi varsa kapımız herkese açık” ifadelerini kullandı.